Ne yapıyorsun sen? Biz rejimdeyiz biliyorsun. Az yağlı hafif bir börek. Ay o böreğin az yağlısı falan mı olur? <laughs> Ay ben dayanamam da şimdi bak şu böreğe bak şimdi bana böyle bakıyor ye beni ye beni diyor. Merak etmeyin gerçekten çok hafif bir börek. E bu sabah değişiklik olsun dedim. Hemen Hanım sen bir tane daha koy bana. <laughs> Ay Nihat. Evet şöyle. Hmm, hmm. Çok güzel olmuş. Tam benim istediğim gibi böyle çıtır çıtır. Elinize sağlık valla. Afiyet olsun. Bugüne kadar çok karşı geldim ama gerçekten sizin gibi gelmedi. Aynen ben de öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Hmm. Elinize sağlık. Gerçekten çok lezzetli. Afiyet olsun. Kızınız da sizin bu yeteneklerinizi almış mı sizden? Aslım çok yeteneklidir ama özellikle pastaları çok meşhur. Öyle mi? Ben pastayı çok severim. E bir pasta yapsa da yesek bizler. Ya ben kızınızı bu arada görmüyorum. Odasından hiç çıkmıyor mu? Ya da sen öyle mi tembihledin? Yok canım, olur mu öyle şey? Nihat Bey, Aslı çalışıyor da o yüzden çalışıyor mu? Nerede çalışıyor? Neresiydi? <laughs> Ay, e, aslı söyledi ama şu anda unuttum. Ama çok saygın bir işletmeymiş. Kafesinde çalışıyor. Hı, hmm, ne güzel. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Sağ olun. Ya. Kız şehir dışından yeni geldi. Hemen gitmiş iş bulmuş. Ay, maşallah. O kadar çalışkan bir kız yani. Yani ne yapsınlar bu hayat koşullarında? Tabii ana kız işte geçinmeye çalışıyorlar. Doğru. Hayatım sen de sık sık ilgilen. Onların bir ihtiyacı var mı sor. Olur mu? Onlara sahip çıkmalıyız. Merak etme canım. Afiyet olsun. Aa, daha bir şey yemedin. Ha bu soruyu niye bana hiç sormuyorsun acaba? Bir tanem, senin kolesterolün olmadan önce ben sana karışıyor muydum? Tamam artık o börek yeter.